Aristokles'in Devlet kitabını da okudum.
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı?
Bu ülkemizde görülen ilk vakadır.
Tabii ki her şeyi koyamadık. iki bin yirmi ardında yüzlerce akılda kalıcı olay bırakarak bitti. Peki psikolojik olarak bize neler öğretti? İhtiyaçlar hiyerarşisi. Ünlü psikolog Abraham Maslow bin dokuz yüz kırk üçte insanların ihtiyaçlarına göre bir hiyerarşi piramidi oluşturdu. Yani bireylerin ihtiyaçlarını öncelik sırasına göre düzenledi. Piramitten de anlayacağımız gibi Maslow'a göre en önemli olanı fizyolojik ihtiyaçlar. iki bin yirmi ihtiyaçlar hiyerarşisinin günlük hayatımızdaki önemi hakkında bize çok şey öğretti. Koronavirüse yakalanan veya yakalanmaktan korkan insanlar hayatta kalmaya odaklandı ve piramidin üstündeki ihtiyaçları pek de düşünmedi. Ortaklaşma. Pandemiden tamamen kurtulmak tüm insanlığın başarmak için can attığı bir amaç haline geldi. Hepimizi etkileyen bu amaç sayesinde aramızdaki yüzeysel farklılıklara daha az, ortak insanlığımıza ise daha çok odaklanıyoruz. Yani pandeminin ender güzel yanlarından biri şu. Koronavirüs bize birçok yönden insanlığımızın altını çizen ortak bir hedef sağladı. Davranışsal esneklik. Evde kalma süreciyle birlikte akla gelen her sektörün çalışma stillerinde değişiklikler yapıldı. Birçok çalışan evden çalışmaya başladı, toplantılar, görüşmeler, hatta konserler bile dijital dünyaya geçiş yaptı ve davranışsal esnekliğimiz sayesinde öngörülemeyen bu salgınla ilgili başa çıkma stratejileri geliştirdik. Uzmanlara güven. Pandemiyle ilgili maske takmalı mıyım, sosyal olarak mesafeli miyim, aşı olmalı mıyım gibi çok sayıda soru bu yıl boyunca sık sık soruldu. Bu soruların muhatabı da tabii uzmanlar oldu. Her birimiz bu ve bunun gibi soruları yanıtlaması için uzmanlardan gelecek tavsiyeleri bekler olduk. O halde iki bin yirminin önemli bir dersi de şu. En iyi çözümler için uzmanları dinlemekte fayda var. Bağlantı kurmanın önemi. İnsan sosyal bir varlık ve diğer insanlarla bağlantı kurmak tüm insanlık için bir ihtiyaç. Ancak pandemik koşullarda başkalarına bağlı kalmak zorlandığımız konuların başında yer aldı. Bu yüzden sevdiklerimizle görüntülü konuşmak, arkadaşlarımıza ve ailemize vakit gözetmeksizin mesaj atmak bu süre zarfında her birimiz için vazgeçilmez aktiviteler haline geldi. Ve birçoğumuza göre pandemi bittikten sonra dahi bu alışkanlık devam edeceğe benziyor. Hazırlıklı olmak. iki bin yirmi bize hazırlıklı olma konusunda çok şey öğretti. Salgının ilk döneminde insanlar un alıp ekmek yapma, eskisinden daha uzun vakit geçireceği evlerini dekore etme yöntemini seçti. Yani kendini kötüye hazırlayıp önlemler aldı. En kötüye hazırlanmak en iyisi için çalışmanın en kritik noktası. Bu yüzden artık iyi hazırlanmanın önemini asla küçümsemeyecek durumdayız. Evet, iki bin yirmi sınırlarımızı fazlasıyla zorladı. Hatta zaman zaman gerçeklikten çok bilim kurgu senaryosundaymışız gibi hissettirdi. Ancak bize gelecekte dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için kullanabileceğimiz dersler de verdi. Yaşadığımız bu yıl bizden sonraki nesil için de fazlasıyla yol gösterici olacak. Ben Buğra Serdaroğlu, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.